Merhabalar, herkese güzel geceler. Ben bu videoyu gece çekiyorum. Sizinle de yarın paylaşmış olacağım. E, bugün ise sevgili boğa burçlarının, e, yükseleni boğa olan arkadaşlarımızın tarot açılımını yapacağız. Burada onlar için ay kehanet ve melek kehanet kartlarımla birlikte tavsiye kartlarım da olacak. Bunun dışında iki tane de yine aynı şekilde onların gelecekleriyle alakalı olarak planlama sürecinde e, iki tane de cevap vereceğim. E, uğurlu bir şey bu da, siz de ona göre dikkat edersiniz. Şimdi bütün iyiye, bütün güzelliklere ve bütün pozitif enerjiye diye niyetlenelim. Aldım, kabul ettim yazmayı unutmayalım. Ee, ve şöyle de yapalım. Bana abone olursanız çok çok sevinirim. Evet, yavaştan başlayalım. Elementimiz topraktı. E, yüzümü göstermiyorum. İyot sürdüm biraz. Genelde de göstermeyeceğim sanırım. Bu şekilde daha iyi. Hem beni yüzüme bakmadan izleyebilirsiniz. Hem de telefonu bir köşeye koyup böyle günlük bir rutin halinde, ritüel halinde izlemek çok daha keyifli oluyor. Şimdi gezegenimizde Venüs'tü. Venüs de sistemimiz için önemli gezegenlerden bir tanesi. E, elementimiz toprak. Yani bununla birlikte rengimiz de ne olur? Toprak renkleri, toprağı andıran renkler yani. Taba olur, bej olur, kahverengi olur ve ormana ait yeşil rengimiz boğa burçlarımızın uğurlu renkleri. Peki taşımız neydi? Bulabilirseniz zümrüt sizin için <laughs> uğurlu taş. Gerçek zümrüt. Evet. <laughs> Bir de hayırlı günümüz var. Ee, bu da Cuma günü. Bu da zaten İslamiyet'te de ve birçok inançta uğurlu gün olarak bilinir. Şimdi bütün iyi niyetine, bütün hayrına diye açılımımıza yavaştan başlayalım sevgili boğalar. Evet, evet, evet. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyelim. Zaten hayatta epeyce bir sınanmışsınız. Bu sınanış da sizin sabrınızla, iradenizle alakalı. Ee, bundan önce e, şöyle söyleyeyim. E, dün bakımı yaparken bir anda mumun üzerinde unutmuşum. Bir anda yanmaya başladı. Alevler içerisinde <laughs> kaldı.
O yüzden de az bir şeycik yanıklarımız da var. Şimdi bu iradeyle alakalı olarak sınanışla şöyle söyleyeyim. E, sizin sabit durmanız e, konusunda ve daha sonrasında şöyle söyleyeyim. E, bir yandan da e, WhatsApp'tan yazıyorlar. Evet, çok heyecanlı, heyecanlı. Evet, ürünleri merak ediyorlar. Ürünler biliyorsunuz, şöyle söyleyeyim. Her ne kadar e, İskandinav mitolojisi içerisinde olsa da bu bizim Marvel evreninden de bildiğimiz e, Thor, ondan sonrasında onun babası e, kimdi? Odin. E, bizim Oğuz Kağan'la da eşleştirilir. En azından yakın arkadaşlığı da aynı kişi olma ihtimali bile var. E, bunlar zamanında e, milattan önce üçüncü yüzyılda, ikinci yüzyılda e, bunlar Hazar Denizi'nin kuzeyinde, yani Türkiye Land dediğimiz yerde yaşadılar. Bizim Türkler de aynı şekilde orada yaşıyordu. E, Göktürkçe ile şu an e, Finlerin kullandığı runler e, birebir aynı harflerdir. Yani biz bunlara zaten Göktürk alfabesine, Uygur alfabesine runik alfabede deriz. Runler de bize aittir. Ve şöyle söyleyeyim, konuyu da çok fazla dağıtmayayım. Tabii ki de daha detaylı anlatımını isteyenler tabii ki de benim Udemy'de e, derslerim var. Oradan da bakabilirsiniz runlar için. Ya da bunun dışında zaten ben Instagram'dan, bakalım yakın bir zamanda TikTok'tan da yayın açabilirim. Az biraz daha keyifli ve bilgilendirici olacak şekilde. Ona göre ilerleriz diyelim inşallah. Şimdi bu e, sana şöyle söyleyeyim. Bu sınanışın senin sabit kalman yönünde karar veremiyor olman seni fazlasıyla zorluyor. Ve nihayetinde bu sabırın artık e, Allah'tan da sabır istediysen böyle yanlışlıkla e, aynı Evliya Çelebi gibi e, Allah'ım diyor işte bir sabah namazı vaktinde e, garibimin dili sürüşüyor. E, Peygamber Efendimizin nuru tecelli ettiğine dair rivayetler vardır. E, orada diyor ki e, şefaat ya Resulallah diyecek yere seyhat ya Resulallah demiş. Garibim ve o şekilde yollara revan olmuş. O döneme göre de çok fazla gezmiş ama e, az birazcık da e, abartılı birisi. Çok fazla, yani bence de çok fazla abartılı birisi. Yani böyle ballandıra ballandıra anlatmayı gerçekten de <laughs> çok seviyor. Ve şöyle siz de sanki böyle e, sabır ya Resulallah der gibi böyle bir durum yaşamışsınız. Bu yakın zamanlarda içsel ve derin bir hüzün var. Elinizden de gelmiyor bir çare. Ne yapacağınız konusunda da fazlasıyla bir kararsızlık söz konusu. İçinizden dertler dışınıza doğru akıyor. Gözlerden ıslak ve nemli yaşlar. Evet, bu şekilde ilerliyor senin için.
Bu ay senin için birazcık böyle hüznün son raddesine doğru yaklaştığın, artık bir şekilde bir çıkış yolu, bir kapı, bir aralanmayı beklediğin zamandır. Dualarda en güzel zaten bu zamanlarda kabul olur. Kul çaresiz kalır, işte Yaradan da ondan sonrasında sesini duyar ve kabul eyler duasını. Buna dikkat edelim. Yine de çok fazla sıkışmamaya, kendi hayatımızda zaten e, güzelliklerini belirli yaşlarda deneyimleyebiliyoruz, tadabiliyoruz ve e, zevk aldığımız zamanlar hayattan en güzel şekilde yirmili kırklı yaşlar arasındadır. Bedenimiz en güzel haliyledir, en güçlü haliyledir. Ama bu dönemde yaptığımız cahilce hatalar bizim ömrümüzün geri kalanına mal olur. Yani güzellikteyken ne varsa yapmak gerek. Yoksa yaşlı bir teyzeye e, Allah rızası için bir kere yardım eder erkekler. Keza aynı şekilde öyle. E, önceden yapmak gerek. Önceden e, doğru insanı seçebilmek gerek. Fakat sen bu konuda şansını biraz daha fazla zorlamışsın. Yani yanlış yere yatırım yapmışsın. Ölü toprağa yatırım yapmışsın. Yani şöyle söyleyeyim. Bundan bir cacık olmaz. Tünelin ucunda ışık görünmüyor. Sana böyle söyleyeyim. Ama bir türlü bir türlü de içinden atamıyorsun. Sanki kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek dercesine böyle bir durum yaşıyorsun. Şimdi burada e, senin kalbinin biraz daha soğuması ve mantıklı bir yöne doğru gitmen görünüyor. Bu ilişki konusunda senin fazlasıyla bir e, dikkatli olmanı da öneriyor. Ama sen ne yapıyorsun eninde ve sonunda bu ayrılığın nihayetinde sizin için tekrardan bir barışma var. Ama burada senin gönlün olmuyor. Biraz zoraki durumlarında olduğu e, mevzu konular var. Burada ilk önemlisi olarak kıskançlık durumu. Ne yaptığıyla alakalı olarak senin pek bir bilgin olmayacak. Fakat senin üzerine sen yaptığın gibisinden bir şeyler konuşacak. Bu durumlardan şüphelenmesi var. Buna dikkat ediyorsun. Ama günün sonunda nihayetinde sen en azından sevildiğini biliyorsun. Beni de böyle seviyor be diyorsun ki e, genelde de hep böyle demişsin ama e, içsel olarak da sen her zaman kendine güzel bir kefeye koymuşsun ama nihayetinde az birazcık seni çıldırtacak bu ilişki. Birazcık yoracak, yormaya da devam edecek. Ee, ama sana şöyle söyleyeyim, mantıklı bir arkadaş, hatta sen kendin de mantıklı olaraktan düşünebiliyorsun ve geleceği de tahmin edebiliyorsun ama burada e, senin nihai kararın e, ondan yana olacak ve bu ilişkinin bir süre daha böyle gitmesi görünüyor. Yani sonunda senin üzülmen görünüyor. Bu ilişkinin e, soğuma dönemi evresi olacak. Ama bu ayda Şubat ayı içerisinde sizin için bu kırgınlığın tekrar tekrar nüksedeceği görünüyor. Belirsizliklerin hakim olduğu bir evrede duruyorsun.
Şimdi senin için şöyle de yapalım. Ee, kalbimizden bir rakam geçirelim. Bugün hangisini seçsem acaba? üçü seçelim. Bir de yediyi seçelim senin için, olur mu? Burada ay kehanet kartlarında senin için iki tane tavsiye kartı olacak. Bu kartlara da dikkat etmek önemli. Çünkü burada bir şeyler görünür ve nihai neticesinde sana der ki bu, bu senin için hayırlı değil ya da hayırlı gibisinden ya da gün tarih de verebilir. Şimdi ona bakacağız. Evet. üç ve yedi rakamını söylemiştik. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Şimdi senin için diyor ki burada duyguların kabarması var. Yani ona karşı özleminin, ona karşı sevginin, ona karşı şefkatin, ona karşı masumiyetin kalbinde bir tecelli bulmuş. Varın yoğun o. Her yere e, onu götürmek, her yerde onunla olmak, nereye bakıyorsan onunla bakmak, her şeyde o var senin için. Ama senin için diyor ki bu durum bir yere varmayacak. Evet, boşluktaki ay. Ya ne diyelim ne diyelim ya. İlişki konusunda belirsizlik çok fazlasıyla çıkmış. Normalde bu kadar aşka yönelmem ama boğa için aşk vakti. <laughs> Evet. Şimdi sırada ikinci melek kartlarımız var. Bu biraz daha iyimserdir. O net konuştu. Bu arada bunu da Arabistan'dan bir danışanım göndermişti. Ee, çok sağ olsun, teşekkür ederim. İsmini vermeyeyim. Uzun yıllardır beraberdik. <laughs> Danışanım da. Evet. Şimdi. bir, iki, üç ama koluma takılıyor ama gerçekten de çok rahat, böyle asil gösteriyor. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi rakamını söyledim. Şimdi diyor ki Başkalarından da yardım isteyebilirsin. Bu konu hakkında hem düşünce olur hem de ona karşı davranış biçimini yönetmekle alakalı. Şimdi e, erkeklerin ya da kadınların şöyle söyleyeyim. E, insanlar mazlum gördüklerinde, mazlumla kavga ettiklerinde her zaman daha sert vurur. Niye? Çünkü yendiğini, ihtişamını daha fazla göstermek için. Sen de sevdiğin için birçok şeye katlanmışsın, katlanılmayacak şeylere dahi. Fakat burada kendin tekrardan durumu toparlayıp gerçek karakterini ortaya çıkarman ve daha sonrasında böyle şeylere mahal vermemen gerekiyor. Yani bunlar için de arkadaşından ya da onun yakınlarından, onu iyi tanıyan insanlardan serzenişler, fikirler alabilirsin. Şimdi bu ilişkinin bir yere devam etmesi gerektiği konusunda ise sen yönlendirirsen, sen istersen sana kalmış. Tabii ki de fazlasıyla bir düşünce hali var. E, isteksizlik durumu senin hayrına olan taraf. Ama istemek senin kendi iradende, yani kendi sınavında. Ee, insanlar şöyle söyleyeyim, bize iyi şeyler öğretirler, kötü şeyler öğretirler. Bunlar hepsi bizim sınavımız. Yani bir insana kinle, nefretle anmak, hatırlamak gerçekten kötü bir şey ama onların da bize elbet ki öğrettikleri var. İyi ya da kötü, erken ya da geç. Önemli olması şu konudan önemli. Eğer çok fazla geç olursa burada bizim yaşımız, sırtımıza aldığımız yükler, fedakarlıklar çok başka bir seviyede oluyor. O yüzden erkenden öğrenmek ve çok fazla insan tanımamak iyi olur bağlanmak açısından. Şimdi sırada da <coughs> tılsımlı cevaplarımız var. Buradan da iki tane sana tavsiye niteliğinde cümle kuracağız ve söyleyeceğiz. Bakalım senin için neler var sevgili Boğa burcumuz. Boğa gerçekten ismi gibi boğa, şöyle boğa dayanıklılık açısından. Yani boğalar dünya üzerindeki en uzun süre dövüşebilen canlıdır. Evet, dört beş saat. İnsanda on beş dakika falan da boğalar en çok uzundur. İnsanın en iyi olduğu konulardan bir tanesi de e, koşmak. Evet. En uzun koşan canlı, yani mesafe olaraktan en uzun koşan canlı da insandır. Şimdi konuyu da dağıtmadan devam edelim. Bakalım bakalım. Hı. Ne diyor? Kitabın orta yerini açtım. Ortasından da konuştu sana. Eskiden anlamlıydı ama artık değil. Eskiler eskiden güzeldi. Ya ikincisine geçelim. Kitabın yine ortasından mı konuşayım yoksa sonlarından mı? Yine ortasından konuşalım. Her zaman olduğu gibi.
Evet. Diyor ki sana <laughs> kendim göstereceğim. O kişiye çok fazla ben bile uyuz olmadım. Yok oldum mu? Yok olmadım ya. Niye olayım? Tarafsızım ben burada ama senin <laughs> hayrın için diyor ki <laughs> burada gösterip belki inanmazsın. Kapılarını kapat diyor. Evet, yeni bir pencereden bakma vakti. Yeniden güllerin açması vakti yaklaşıyor, geliyor. Evet. İnşallah hayat senin için çok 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 güzel geçer. Deneyimlerini erken yaşta halledersin ama insanlardan asla ve asla nefret etme. Her insan iyidir, içindeki iyiliği çıkarabildiği sürece. Önemli olan bu içimizdeki iyiliği gösterebilmek. Hepimizde de kötülük var, hepimizde de şeytan var. En iyimizde dahi önemli olan o şeytanı saklı tutabilmek, gizli tutabilmek. Bunlara da irade gerekiyor. Ee, biz erkekler insanız. Siz şey pardon, siz kadınlar insansınız. Biz erkekler ise insanoğlu. Sizden geldik ee, ve Yaradan'a doğru ilerliyoruz. Bu ikimiz için de geçerli. Umarım ruh eşlerimiz de birbirimize benzer bir şekilde aynı kaderi ve talihi emin ellerde ve birbirimiz için fedakarlıklarla geçen anlamlı bir hayat olması dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki bakımda görüşmek dileğiyle. Yorumlarda aldım kabul ettim yazarsanız ya da fikirlerinizi söylerseniz onlara da uymaya çalışırım. Ee, özelden danışmanlık almak isteyenler aynı şekilde bana mesaj atabilirler. Kahve falı, tarot, yıldızname için. Ritüeller için, enerji çalışmaları için de ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok cici bakın. Görüşmek dileğiyle. Güzel güzel geceler.